Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kabak oturtma yapacağım. Çok güzel bir yaz yemeği. Güneydoğu'da buna şıhılmaşı de derler. Kabak oturtması da denir. Malzemeleri sayıyorum. Burada dokuz tane kabağımız var. üç tane biberimiz var. Burada bir kase çok ince doğranmış, doğranmış domatesimiz var. Yarım demet maydanozumuz, iki biberimiz, iki soğanımız var. Karabiber tuzumuz var, kırmızı biberimiz var ve burada yedi yüz elli gram kıymamız var ama bunun yarısını kullanacağız arkadaşlar. Ben bunları oydum, hazır ettim. Yalnız bir tanesini sizinle paylaşmak için şu anda yapmak istiyorum. Baş tarafını şöyle bir kesiyorum arkadaşlar. Bu ince uçlu oyacakla bunu bir güzel oyuyorum. Bunları oyduktan sonra kızartacağız. İçinin malzemesini de ayrı pişireceğiz. İçini dolduracağız. Domates sosunu da tenceremizde pişireceğiz arkadaşlar. Şu anda kabağımızı kızartacağız. Tencere, tenceremizin altını yakıyoruz. Kızartma tenceremizin yağımızı döküyoruz. Burada kabağımızı, biberimizi kızartacağız. Burada da soğanımızı, biberimizi kızartıp pişirip kıymamızı ilave edeceğiz. Domatesimizi ilave edeceğiz. Bu şekilde bu yemeği tamamlayacağız arkadaşlar. Şimdi altını yaktık, ısınmasını bekliyorum. Tavamızın da altını yaktık arkadaşlar. Şimdi tavamız ısındı. Biberimizi, soğanımızı ilave ediyoruz. Bu biraz sotelendikten sonra kıyması zaten hafif bir kavrulmuştu. Onun üzerine ilave edeceğim. Yağımız da ısındı arkadaşlar. Kızartmak için tenceremizi alıyoruz. dört, dört tane dört tane kızartacağım. Çünkü rahat kızarsın istiyorum. Arkadaşlar kabaklarımız kızardı. Çıkartıyorum şimdi ben kabaklarımızı. Biberimiz kaldı, onu da kızartacağız. Bu şekilde. Biberlerimizi de atıyoruz. Kızartmak için.
Şimdi soğanımız, biberimiz de sotelendi. Şu anda kıymasını tavaya döküyorum arkadaşlar. Yarısını kıymanın üç yüz elli dört yüz gram kadar yeterlidir. Tavamıza döktük. Hafif biraz da bunu da kızardıktan sonra domatesini, maydanozunu ilave edip karabiberini, kırmızı biberini, tuzunu ilave edeceğiz arkadaşlar. Arkadaş, kıymamız, arkadaşlar kıymamız kavruldu. Yarım tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Bir çay kaşığı kadar karabiberimizi ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biberimizi ilave ediyoruz. Çok fazla acı bir biber değil. Ama rengi çok çok güzel oluyor. Şimdi domatesimizi ilave edeceğiz. Az bir renk alsın. Bir kase domatesimiz var, ince doğranmış. Bunu da ilave ediyoruz. Bu da biraz piştikten sonra altını kapatıp maydanozunu ilave edeceğiz. Ondan sonra soğumaya bırakacağız. Kabağımız, biberimiz de biraz kızarttıklarımız soğumalı arkadaşlar ki doldurabilelim. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Çok çok da güzel oldu. Şu anda altını kapatıyorum. Bu yemek yanında pilav pişirebilirsiniz, pirinç pilavı. Onun da çok güzel olur. Veya sarımsaklı yoğurt yaparsınız, sarımsaklı yoğurt da tüketirsiniz. O da çok güzel olur. Yapıp denemek isteyen arkadaşlara kolay gelsin, afiyet olsun. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.